Selam dostlarım, ben Emo. Maalesef ki kayıt programı benim sesimi almamış.
Şuraya gidelim. Aleykümselam Akıncı, hoş geldin.
Ama arkadaşlar sıkıntı yok çünkü gerçekten izlerken benim sesimi duymamanız gereken maç oldu.
Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Bu maçta Skybase deneyeceğiz. Yanımda da Emo var. Emo'cum hoş geldin.
Çok güzel maç oldu. Ayrıca arkadaşlar replay var. Sona kadar doğru, yani sona kadar izleyin.
Yönetici yiyeceklerinden maça başlıyoruz.
Adamların replayleri var elimizde.
Buradan metalimizi, odunumuzu, taşımızı, her şeyi fullleyip Skybase yapacağız.
Onları da videoya koydum. Arkadaşlar bir de videoyu lütfen beğenirseniz, like atarsanız çok mutlu olurum.
Biraz zor olacak map'ten kaynaklı.
Benim için çok güzel bir video oldu.
Ama yapmaya başlayacağız. Map çünkü gerçekten çok büyük ve zonlar çok fena trollüyor.
Hadi kolay gelsin. Benim sesim yok, Daffy'nin sesi var, haberiniz olsun. Ama diğer videolarda benim sesim olacak.
Herkes görebilir rahat bir şekilde ama deneyeceğiz.
Hadi kendinize iyi bakın. Hadi iyi seyirler.
Deneyeceğiz, yapacağız. Nasılım? İyiyim. Sen nasılsın? Nerelerdesin? Kaç gündür? Chat, YouTube'a attığım son videoya like, yorum atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Son videoya bir destek patlatın. Size zahmet. Bak zaten en kolayı o. Ha, o en kolayı zaten, tamam. Şu anda zonun içindeyiz ama birkaç zon sonra başlayacağız. Yani biraz fight atabiliriz. Ben bir yandan da matı yapıyorum. Kendin denesene bir. Yüksek bir yerden atlamaya çalışıp. Fazla yüksekten atlama da. Onu sanki düşerken atman gerekiyordu. Biraz daha haya çık. Demek ki duruyor. Aynen. Vallahi ben yani biraz alttan splash'im var benim. Okey. Yeter, daha ne kadar çıkacağım? Tamam, sonuymuş bu.
Önce sağlık. Sen gel. Bana bırak. Sakin. İki tane splash'im kaldı. Zone 2-2 vuruyor. Şimdilik böyle devam. Dur şimdi kimseye sıkma. Zondayız zaten. Bir sniper olsa. Çocuk sabit duruyor da. İkimiz aynı anda deneyelim, bir daha sabit kalmıyor. Ya da denemeyelim, biraz daha devam edelim bekle. Düz gideceğiz burada. Emo hala 7 kişi yaşıyor.
Aynen. <laughs> Çok rahat geldik oğlum buraya kadar. Bir tur dönelim ya bence. Yoksa biliyorsun yani kendi kulübe niye sıkayım ben? Versene bana. Onu da ver. Diğerini de yok, ikisini de ver, ben Hilofa kalacağım. Gazoz da mı var sende? Ver onu da, onu da ver. Aa, kırdılar. Ver lan, ver hadi. Nice. <laughs> Vallahi çok kolay. Adamı öldürmesen de şeye düş şey yapıyordun. <laughs> Evet, ilk maçtan maçımızı winledik arkadaşlar. Yeniden haritasında güzel bir maç geçti Skybase'de. Videonun devamını gelmesini istiyorsanız kanala hala abone değilseniz abone olun. Hem Evo'nun kanaldaki video hem de benim videoma da like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi seyirler.